Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu simgeleyen ve Osman Gazi'ye Şeyh Edebali tarafından emanet edilen kılıcın yer aldığı rüya sahnesi müzedeki yerini aldı. Belediye Başkanı Semih Şahin, hazırlanan eserin çocuklarımız ve müzeye gelen ziyaretçilerde daha etkili ve anlamlı izler bırakacağını belirterek, "Bana göre bütün yaşayan şehir müzelerinin hepsinde bütün öykülerin senaryosu ve üç boyutlu halinin olması lazım.
Buradaki Şeyh Edebali'nin Osman Gazi ile olan, Osman Gazi'nin bu devlet rüyası olduğu bir alanın canlandırılmasını bugün tanıtımını yapacağız.
Fotoğraflar da bilgi verici ancak. Adı o zaman Yaşayan Şehir Müzesi olmuyor.
İlk öncelikle buradaki alanın 3 boyutlu hale dönüştürülmesi için Milliyetçi Hareket Partisi Sezer Sargıl Bey'in başkanımıza hediye ettiği aslında Hazreti Osman'ın kılıcı olan kılıcın birebir replikası başkanımızın talimatıyla bu alanın daha anlamlı, daha bilimsel ve üç boyutlu insanların anlayabileceği şekilde dizayn edilmemizi söylediğinde hemen çalışmalara başladık.
Üç boyutlu görsellerin yer aldığı bir müzenin daha etkili ve yaşayan bir şehir müzesi olduğuna inanıyorum. Ayrıca bu tür çalışmalar çocuklar için de çok daha önemli ve anlamlı hale geliyor. Örneğin müzeyi ziyaret eden bir çocuk fotoğraf ve yazıdan daha çok bu tür görselleri takip ediyor ve onun hakkında bilgi arıyor. Bu eserin de bu anlamda hem çocuklarımız hem de müzemizi ziyaret edecek misafirlerimizde daha iyi ve güzel etkiler bırakacağına inanıyorum.
Belediyemizin atölye ekipleriyle bu rüyayı gerçekten kaynaklarıyla bilimsel haline uygun bir şekilde burada canlandırılmasını yaptık.
Bu tür eserleri ne kadar arttırırsak hem çocuklarımızın eğitimine hem de şehrimizin tanıtımına daha çok faydalı olacağımızı düşünüyorum.
Padişahlarla ilgili bilgi vermek yerine daha görsel, daha üç boyutlu bir şeyler koyarsak bana göre daha gerçekçi bir yaşayan şehir müzesi yapacağız.
Bu tür çalışmaları hemen her türlü değerimize ve çalışmamıza yansıtmaya çalışacağız. Çünkü bunlar uygarlık tarihinin en önemli bilgi ve değeri.
Bir de asıl şey çocuklar, mesela çocuk gelip burayı gezdiğinde inanın şunlara çok bakmıyor.
Biz de bu konuda elimizden geleni yapacağı ifadelerini kullandı.
Yani çocuk ruh hali biliyorsunuz hepiniz. Ama böyle bir figür, üç boyutlu bir şey olduğunda ilgisini çekiyor, soruyor, öğreniyor. Onu bu üç boyutluyu görünce şu yazıyı okumaya çalışıyor. Bunu ne kadar arttırırsak bu müzeyi hem şehirdeki çocukların eğitimine hem şehrin tanıtımına daha büyük katkı vereceğimize inanıyoruz. Hemen hemen her şeyi öykülendireceğiz. Öyle değil mi Mesut Bey? Her şeyin bir hikayesi olacak ki var. Bunlar uygarlık tarihinin en önemli bilgileri. Bunu böyle yaşatarak öğretmek kalıcı bilgiyi sağlar. Biz de bu konuda elimizden geleni yapacağız.